Hafızımız babasıyla beraber ıslanmasını istiyorum. Hafız kardeşimiz, sen artık Kur'an-ı Kerim'i ezberledin.
فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذ۪ي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ.
Okuduğumuz ve yavrumuzun ezberlemiş olduğu Kur'an-ı Azimüşşan, Allahu Teala'nın indirmiş olduğu son ve en büyük kitabımızdır. Ya Rabbi, onun göstermiş olduğu, çizmiş olduğu yolda ilerleyebilmeyi hem yavrularımıza hem bizlere nasip ve müyesser eyle. Taha yavrumuzu da hayatı boyunca Kur'an'ın hamili, Kur'an'ın hizmetkarı bir genç ve bir kulun eyle.
Hafız kardeşimiz, sen artık Kur'an-ı Kerim'i ezberledin. O dağların bile yükünü alamadığı hafızlığın, Kur'an-ı Kerim yüklenmenin yükünü aldın ve sen artık bu saatten sonra gaflet uykusundan uyanman lazım. Hafızımız babasıyla beraber ıslanmasını istiyorum. Evet. Dök.